Birleşmiş Milletler uzmanı Fernand de Vernes, Doğu Türkistan'da ve Tibet'te yaşananlar bir medeniyetin ve bir halkın sömürgeleştirilme, silinme ve ortadan kaldırılma sürecidir dedi. Elie Wiesel Vakfı, Dünya Uygur Kurultayı ve Uygur İnsan Hakları Projesi ile işbirliği içinde Doğu Türkistan'daki Uygur toplumunun kültürel asimilasyonunu ele almak üzere New York'ta toplama kamplarının ötesinde zorla asimilasyon ve Çin sömürgeci yatılı okulları başlıklı bir konferans düzenlendi. Basın toplantısında Birleşmiş Milletler Azınlık Sorunları eski özel raportörü Fernand de Vernes, Çin'in Uygur medeniyetini ve kültürünü zorla yerleştirme okulları politikası altında stratejik olarak yok etme planlarını gündeme getirdi. Toplantıda konuşan Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa, bugün insanlığın özüne meydan okuyan bir trajediye tanıklık ediyoruz. Doğu Türkistan'da Uygurlara ve diğer Türk halklarına karşı devam eden soykırım tarifsiz bir vahşet karşısındayız dedi. Zorla çalıştırma konusunun uluslararası gündemde olduğu bir dönemde Uygur zorla çalıştırmanın tedarik zincirini özel olarak tanımlayan bir yapay zeka platformu oluşturuldu. Supply Trace adlı araç Boston'daki Northwestern Üniversitesi ve İngiltere'deki Sheffield Hallam Üniversitesi'nin ortak projesi olan açık bir yapay zeka platformu. Northwestern Üniversitesi'nde tedarik zinciri yönetimi profesörü olan ve tedarik izleme platformunun geliştirilmesine öncülük eden Sean Bimani'ye göre bu araç büyük ölçüde A B D'nin zorla çalıştırma yasağı yasası ve dünyadaki diğer benzer yasaları dile getirmek için oluşturuldu. Cihaz hazır giyim taşımacılığını Doğu Türkistan'daki potansiyel zorla çalıştırma riskleriyle birleştirerek tedarik zincirinde sistematik bir değişim sunuyor. Çin casusluk ağının akademiye sızdığıyla ilgili güçlü kanıtlar var. M I beş Müdürü, İngiliz üniversitelerindeki akademisyen ve araştırmacılar Çin'in casusluk faaliyetlerini bastırma planları çerçevesinde incelenecek dedi. M I beş Genel Müdürü Ken McCallum yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde aralarında Oxford ve Cambridge'in de bulunduğu yirmiden fazla önde gelen üniversitenin rektör yardımcılarıyla toplantı yaptı. Toplantının ardından İngiliz üniversitelerindeki akademisyen ve araştırmacıların hükümetin Çin casusluğu iddialarını bastırma planları çerçevesinde ülkenin güvenlik servisleri tarafından incelendiği duyuruldu. Çinliler yurt dışında çevrim içi dolandırıcılık faaliyetiyle sık sık gündeme geliyor. Türkiye'de geçen yıllarda yüzlerce Çinli gözaltına alınmıştı. Bu kez Kamboçya siber suçları işleyen çevrim içi dolandırıcı yüz otuz Çinliyi iade etti. Kamboçya İçişleri Bakanlığı Göçmenlik Genel Müdürlüğü yüz otuz Çin vatandaşını siber suçlar, çevrim içi dolandırıcılık ve yasa dışı kumar suçlarından iade etti. Göçmenlik Genel Müdürlüğü Sözcüsü ve Genel Müdür Yardımcısı Korgeneral Sok Somnea yaptığı açıklamada yüz otuz Çin vatandaşı on üç Nisan'da siber suçlar, çevrimiçi dolandırıcılık ve yasa dışı kumara karıştıkları gerekçesiyle iade edildi dedi.
Çin hükümetinin davetiyle Filistinli gruplar Hamas ve El Fetih temsilcileri Filistin'in uzlaşmasını teşvik etmek için Pekin'de bir araya geldi. Filistinli gruplar iç anlaşmazlıkları ve bölünmeyi gidermek üzere en son Şubat'ta Rusya'nın başkenti Moskova'da benzer formatta ulusal uzlaşma görüşmeleri yürütmüştü. Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı yirmi dokuz Nisan'da otuz sekiz bin beş yüz yirmi bir kişinin eve döndüğünü bildirdi. Şu anda ise altı bin yedi yüz yirmi altı kişinin tahliye merkezinde barındırıldığı açıklandı. yirmi üç Nisan'da hükümet kırk dört bini çocuk olmak üzere yaklaşık yüz yirmi bin kişinin sel bölgelerinde yerinden edildiğini duyurdu.